Arkadaşlar hoş geldiniz. on dört yaşındaki genç yeteneğimiz Ediz Gürel Dünya Kupası'na katılmaya hak kazandı. Avrupa Şampiyonası'nda inanılmaz bir oyun oynadı. İnanılmaz bir turnuva geçirdi ve çok da hak ettiği Avrupa'daki ilk on beş sıraya girmiş oldu bu turnuvada. Ediz Gürel hakkında tabii ki konuş konuş bitmez yani burada. Çünkü kendisiyle Kazakistan'da da tanışma fırsatı buldum. Gerçekten hem yani hem genç yetenek hem de e, başarılı olmasının yanında çok sağlam bir karaktere de sahip. Çok tatlı biri gerçekten. E, buradan başarılarının devamını diliyorum. E, çok güzel bir turnuva geçirdi. iki bin altı yüz reytinge sahip iki oyuncuyu yenmeyi başardı. Yine iki bin altı yüz küsür reytinglere sahip iki oyuncuyla berabere kalırken iki bin beş yüzlerdeki iki oyuncuyu da yenmeyi başardı. E, müthiş bir turnuva geçirdi ama oynadığı satranç yani böyle e, belki Ediz Vahap karşılaşmasını izlemişsinizdir ve orada belki birazcık berabereye yönelik oynuyor gibi geliyor olabilir o karşılaşma özelinde ama genel olarak o kadar fazla savaştı ki ve bu oyunda da göreceksiniz bu oyunu kazanca çevirmek için neler yaptı Ediz Gürel. Hep beraber izleyelim. Beyazlarda Ediz Gürel, siyahlarda iki bin altı yüz reytinge sahip Velimir Ivic oynuyor. E dörtte oyun başladı. E beş, at F üç, at C altı ve fil B beş ile beraber İspanyol açılışında A altıya fil C altı almayı tercih etti Ediz açılış hazırlığı gereği ve D çarpı C altıdan sonra burada kırışmalı İspanyol'a giriliyor. Kısa rok, vezir F altı ve D dört ile beraber E çarpı D dört ve bu piyonu hemen almak istemiyor. Fil G beş oynamayı tercih ediyor ve vezir D altıya gittikten sonra D dörtteki piyon at tarafından alındı. Şimdi burada fil E yedi ve fil çarpı E yedi, at çarpı E yediden sonra at C üçe gitti ve beyazlar gelişimine devam ediyorlar. Siyahlar da muhtemelen burada uzun rok atacaklar. Tabii ki fil G beşin amaçlarından bir tanesi de muhtemelen atın hemen F altıya çıkmasını engelleyip fil E yedi ile birlikte atın E yediye konulmasını sağlamaktı. Şimdi fil D yedi oynandı ve at B üçün ardından burada uzun rok atılıyor. Uzun rokun devamında tabii ki siyahlar için çok doğru bir tercih. Çünkü böyle bir yapıda aslında bu şaha ulaşmak birazcık daha zor diyebilirim. O yüzden uzun rokun ardından şimdi Ediz vezir F üç oynuyor ve vezir F üçten sonra vezir E üç ve vezirin A yediye bakışıyla beraber bu şaha bir atak gelebilir. At G altı uzunca süre buna baktı çünkü muhtemelen kale A D birden sonra bu veziri nereye koyacağını düşünüyordu ve Velimir Ivic o cevabı at G altı oynarken buldu. Veziri E yediye koyuyor. E, at buradaydı ve artık bu kareyi vezir için boşaltmış oldu. Vezir E yediden sonra vezir E üç ve burada vezir A yediye bakılıyor.
Şimdi tabii ki şah B sekiz ile beraber o korun, konu, e, korundu. Çok pardon. At C beşin ardından da fil C sekiz ile beraber artık şahın bulunduğu kanatta Velimir Ivic aslında he, yani en azından bir on on beş hamle herhangi bir atak görmeyecek. At D üçe gitti. Tabii ki atın B üçte hiçbir şey yapmadığını, at C beş ile beraber at D üçte artık daha iyi bir kareye oturduğunu söyleyebiliriz. Kale H E sekiz oynandı. E dörde bir baskı var. Kale F E bir ile korunuyor ve F altının ardından şimdi A dört oynandı. Muhtemelen tabii ki isteklerden bir tanesi ilerleyen zamanlarda B dört B beş ile beraber e, buradaki şaha bir saldırı yapmak. A beş ile beraber siyahlar aslında çok doğru bir hamle yapıyorlar. Bilgisayarın sevdiği bir hamle ama Ediz burada güzel yaklaşıyor bu hamleye. Kale B bir oynuyor. Kaleyi D bire atmıştı. Şimdi ufak bir plan değişikliği oldu. Çünkü ana planımız artık bu şaha saldırmak ve kale B bir ile beraber artık B dört ile niyetini belli ediyor. Vezir F yedi oynandı. Tabii ki C dördün zayıf kalabileceğini görüyor burada siyahlar ve B dördün ardından veziri hemen C dörde geliyorlar ve kale B üç. Şimdi muhtemelen burada değerlendirme yaparken ilk ben bilgisayara da bakmadan burada belki bu vezirin beyazlar için zorluk çıkarabileceğini düşünmüştüm. Çünkü mesela burada at E beşin ardından at B ikiye geliyorsunuz. Kaleniz B üçte pek iyi kalmadı. Atı normalde B ikiye koymazdınız. Bir de rakip vezir de dörtten sonra e, vezirleri de kesebildiğinde aslında burada siyahların konumu iyi kalıyor. Fakat burada B çarpı A beşten sonra bir piyon kazanıyorsunuz. Ve sonrasında taşları güzel bir yere koyabilirseniz, özellikle B üçteki kaleyi ve B ikideki atı, işte o zaman siyahlar zor durumda kalabilirler. İşte burada file A altı, kale A üç. Kalemiz belki daha da kötü bir yere gitti. Fakat G beş, F üçün ardından E dörtte korunduktan sonra şimdi kale E D sekize at E iki hamlesi var. Bu çok akıllıca bir hamle. Kale D iki izin veriyorsunuz zaten ama Ee, burada kale D ikiden sonra kale C üç ile birlikte kalenizi hem C ikiye, e, hem C ikiyi koruyabilecek bir yere getirdiniz hem de artık A üçten daha iyi bir yerde ve artık B ikideki atı da güzel bir yere koymayı başarabilirsek aslında tüm problemler çözülmüş olacak. Şah A yedi geldi burada. Şah F iki, F beş, H üç, F dört, F dört ve G dört. İşte burada bir kırılma anı yaşanıyor. G dörtten sonra aslında buradaki E dördün kötü kalmadığı ve H dört sebebiyle de siyahların şah kanadında bir atağının olmadığı ve bu yapının gerçekten çok sağlam olduğunu görüyoruz. Ve şah F ikide hiç de kötü bir durumda değil. O yüzden burada beyazlar özellikle ilerleyen zamanlarda, daha doğrusu siyahlar ilerleyen zamanlarda buraları açmayı başaramazsa kazanamayacak. Ve tek bir hamle var burada.
Belki de G üçü o yüzden oynadı. G üç ile birlikte G hattını da açmak istiyor siyahlar ki atak yapıp kazanabilsin. Fakat şah G üçte bu fedayı kabul ediyor beyazlarda Ediz Gürel. Ve burada kale, kale G sekiz, şah F dört ve at G altı. Şahın belki burada bir işi yok diye düşüneceksiniz ama şah bu manevrayı yaparak aslında bir noktada şah E üçle beraber hem konumunu çok sağlamlaştırmış oldu, hem oradaki bir piyonu daha aldı, hem de artık siyahların konumu eskisi kadar iyi değil. Yani buradan birkaç hamle önceye dönelim. Burada at merkezi çok iyiydi. Kaleler artık burada D ikiden bir baskı yapıyordu. Birbirlerini tutuyorlardı fakat sonra şahın da E üçe gelmesi de beyazlar için çok iyi ve burada siyahlar daha pasif konumda kaldılar ve G üçten sonra da bu piyon çok güzel kalmış oldu. E dörtteki piyon da çok güzel ve siyahların mutlaka ve mutlaka bir şey yapması gerekirken tabii ki merkeze gelen o at, bir de B ikideki kötü atın iyileşmesi sebebiyle tehdit altında kaldı. Yani bir anda beş altı hamle önce acaba yani bu konum aleyhimize çok mu kötü gidecek derken hemen her şey düzelmiş oldu. At G dört, şah D iki, at H iki gelindi, kale H bir ve at G dördün devamında kale F bir ve at G E sekizde kale C beş. İşte burada beyazlar artık daha iyi bir konumda kalıyorlar. Şimdi H beşin sürülmesi de engellenmiş oldu. Fil C sekiz geliyor. Kale F dört ve at E beşten sonra bu sefer H beşe e, beyazlar oynadılar. B altı tabii ki bu tehdit ilerleyen zamanlarda başına bela olacak siyahın. B altıdan sonra tabii ki o dubleden bir noktada kurtulacak burada siyahlar ama A beşte hiç iş yapmayan dublemizden biz de kurtuluyoruz A B altı C B altı ile. Kale C üç e, belki de tek hamle. C beş oynandı ve şah E üçün ardından şimdi at G dörde gidiyor. Şah F üç ve at H ikiden sonra şah G iki at G dörde dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da e, kale ileride C dörtte kalırsa at E üçle beraber çatal yiyebiliriz. O yüzden C dört burada aslında düşünülebilir bir hamle olabilir ilerleyen zamanlarda siyahlar için. A beşe burada B çarpı A beş almayı tercih etti. Ben burada C dört oynamasını bekliyordum. Kale C dört sebebiyle değil sadece. Sadece bir tuzak kurmak değil ama C dörtten sonra buradaki atı oynamak zorunda kalacaktı. Ama e, B çarpı A beş yine C dört oynasa da Ediz çok iyi konumda ama B A beşten sonra daha da iyi. Kale hemen C beşi aldı. Şah B altı ve at C üç artık E ikideki at da çok güzel bir konuma yerleşiyor artık çünkü G üçü tutmasına gerek yok. At C üçe geldi. Burada çok güzel bir ara hamle var. Eğer kale D üç oynarsanız C çarpı D üç almamıza gerek yok çünkü buradaki kale düşüyor. Ama kale çarpı D üçe önce bir şah, şah kaçtıktan sonra artık C çarpı D üç alabiliyoruz. O yüzden kale D üçte olmuyor. File altı geldi.
Kale B beş şah, şah C yedi ve kale buradaki boştaki piyonu da aldı. Konuma baktığınız zaman tabii bir at E üç, şah F iki ve at C iki de oynatalım. Konuma baktığımız zaman tertemiz bir şekilde iki piyon öndeyiz. Daha da iyisi kalelerimiz daha aktif konumdalar. Merkezde çok daha iyiyiz. At çarpı C ikiden sonra kale C beş, şah B sekize at D beş. Ver burayı diyoruz artık. Ee, o yüzden mecburen buna bir çözüm bulması lazım. Kale C sekiz geliyor. Kale C sekizden sonra kale B beş şah, şah A yediye şimdi at C beş. Yani atlar daha demin övdüğümüz konumlardan daha da iyi bir yerdeler. At C beşten sonra fil D beş alındı. E çarpı D beş, kale F sekiz. Tabii ki kaleleri kesmek tek çare, aksi takdirde at B dörtten sonra kale F yediye mat oluyor altı hamlede. O yüzden E çarpı D beşe mecburen kale F sekiz oynamak zorunda ki siyahlar bu konumda taş değişmek istemezler normalde. Ve burada at E altı oynuyor e, Ediz Gürel ve rakibi oyunu terk ediyor. Çünkü mecburen kale F dört almak zorundasınız. G çarpı F dörtten sonra iki tane geçer var. Kale ile at çok güzel bir konumdalar ve devamında da bu piyon artık yürüyüp kazanacak burayı. Kale F sekiz bile yani bu piyonun yürümesine engel değil. Çünkü D altı bu sefer yürüyor. O yüzden burada daha fazla devam etmek istemedi ve Velimir Ivic terk ediyor ve Ediz Gürel harika bir galibiyeti imza atıyor. Bunu paylaşmadan sizlerle edemedim. Umarım keyif alırsınız. Keyif aldıysanız tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın ve Ediz hakkında da yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.